Sevgili izleyenlerimiz, Kanal 42'den Çelikkayalarla geziyorum. İftar programımıza ekranlarınızın başına hoş geldiniz. İftarda yine sizlerle bizler buluşuyoruz ve köylerimizi sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün yine Bozkır'a bağlı Karacahisar köyümüze sizlerle buluşuyoruz ve yanımızda da mahalle muhtarımızla birlikteyiz. Muhtarım nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz. Karacahisar Mahalle Muhtarı Numan Şimşek. Karacahisar Mahalle Muhtarı Numan Şimşek olarak Konya TV ailesi olarak köyümüzü temsil ettiğiniz, geldiğiniz, gezdiğiniz için sizlere teşekkür ederim.
Bizler de çok teşekkür ederiz muhtarım.
Evet.
Gerçekten yani buranın şöyle bir doğa harikası oluşuna biz öncelikli olarak bayıldık. Gerçekten çok güzel. Ramazan olması sebebiyle böyle biz bütün oksijen ciğerlerimize çektik. Böyle havamızı aldık. Horoz seslerimiz bir taraftan. Gerçekten çok güzel köylerimizden bir tanesi. Peki muhtarım, burada kaç hane var? Kaç kişi yaşar? Biraz bunlardan bahsedelim isterseniz.
Yani şimdi Karacahisar Mahallesi merkeze 130 kilometre falan.
Hı hı.
Bozkır'a 118 kilometre. Gezmeye, görülmeye değer aygır mesire alanımız var. Köyümüz çok güzel, gördüğünüz gibi yemyeşil her tarafı. 90 hane, 130 nüfusu var ama bu kışın böyle, yazın 500'e kadar çıkar yani.
Yazın yazlıkçılar da geliyor Konya'dan.
Evet, İstanbul'dan gelir, evet, evet.
Başka yerlerden gelenler oluyor.
Evet, evet. Orada İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, yani yurdun birçok yerinden yazlıkçılar gelir, nüfus artar burada.
Peki muhtarım, burada kış nasıl olur? Çok merak ettim yani şöyle baktığımız zaman buranın kışı da ayrı bir güzel olur herhalde.
Vallahi kışı da aynı yaz gibi güzel olur buralarında. Çok güzel olur yani.
Böyle kar yağar mı? Çok kar yağar mı?
Evet, kar yağar, evet yağar yağar. Yeri geldiği zaman 1 metreye yakın kar yağar. Ama bu yıl yağmadı.
Evet, bu yıl maalesef Konya'mıza da yağmadı.
Evet, yağmadı. Evet.
Peki muhtarım, şöyle bir değerlendirmek gerekirse Karacahisar köyümüzde Ramazanlar nasıl geçiyor?
Vallahi Ramazanlar nasıl geçer? Şimdi millet sahurla başlayalım. Sahurunu yapar. Sabah namazını kıldıktan sonra genelde 8-9 gibi yatırlar. Bahçe işi olan bahçeye gider. Genelde Ramazan ayında bir şey olmaz. Burada çalışma olmaz yani. Ufak tefek işler yaparlar. Vatandaşı öğlen camiye, ikindin camiye, teravisini kılar. İşte akşamlarda birbirlerini davet ederler genelde köylülerimiz. Yani bir de bu adetimiz var yani iftara.
Çok güzel. Ne güzel.
İşte böyle geçer yani.
Herkes birbirini tanır. Böyle güzellikler içerisinde.
Evet, evet. Yani ufak bir köy olduğu için herkes birbirini tanır, herkes birbiriyle muhabbet eder. Akşamlar muhabbet olur, evlere gelir giderler herkes birbirlerine. Evet.
Evet, çok güzel. Şimdi o kadar güzel bir mimarisi var ki bu ne denir muhtarım, böyle bu dışarıda cumbalı ev gibi, yani ne bileyim ben Mardin'de görmüştüm böyle cumbalı evler gibi.
Evet, evet. Ev sahibimiz de geliyor da yani <laughs> soralım evet.
Ev sahibimize soralım. Ev sahibimiz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Evet.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İsim nedir ablacığım?
Fatma Şimşek.
Fatma ablacığım, ben bu eve bayıldım. Yani ben Mardin'de görmüştüm böyle evleri, cumbalı evler gibi. Bu ta olduğundan beri mi böyle bu ev?
Bu ev olduğundan beri değil. Bu balkonu biz sonradan çıkardık dışarıya.
Sonradan çıkarttınız.
İçe doğruydu. Dışarı sonradan çıkardık.
Vallahi çok güzel olmuş. Özellikle yazın orada oturmak, yatmak, uyumak. Gerçi burada yazın herhalde dışarıda yatarsak üşürüz yorgansız falan.
Evet, soğuk gece.
Geceleri soğuk olur.
Evet.
Siz burada mı duruyorsunuz abla?
Ben 8 ay buradayım. Ben kendim Tokatlıyım.
Tokatlısınız.
Ben Tokatlıyım.
Aa, Konya'ya mı gelin geldik?
8 ay. Öyle oldu gibi. İstanbul'da oturuyorum da. Artık 2 senedir 8 ay buradayım.
8 ay dediğiniz yaz dönemi mi artık?
Tabii.
Yaz dönemi, kış dönemi Tokat'tasınız.
Kas, kas yok İstanbul'da. İstanbul'da.
İstanbul'dasınız.
Tokat bitti artık. <laughs>
Bitti, evet. Gerçekten hani İstanbul'dan sonra buraya bir kaçış böyle bir size doping gibi oluyordur.
Evet, tabii.
Havası, suyu.
Sağlığa iyi geliyor tabii.
Peki geldiğinizde neler yapıyorsunuz o 8 ay? Nasıl geçiyor vakit?
Ben rahatsız olduğu için ben hiçbir şey yapmıyorum <laughs> söyleyeyim. Benim eşim yapıyor. İşte biraz işte buralara ekiyoruz.
Evet.
Ektiğimiz yer bizim.
Buralar sizin mi? Ne ektiniz? Fasulye var, domates var herhalde orada.
Sadece, yok yok fasulye yok. Sadece burası işte domates, biber, patlıcan.
Domates, biber falan. En olmayacak şeyi saydım yani. Fasulye dedim, orada da fasulye yok yani. Daha hala fideleri tanıyamıyorum. Domatesimiz var, patlıcanımız var.
Ha, biber, salatalık.
Şöyle şu 2 ay su içinde falan olur burası.
Ha, biber, salatalık inşallah.
Sonra kış dönemi tekrar İstanbul'a geri dönüş.
Kasım'da nasip olursa İstanbul'a dönüş.
O zaman siz kışlıkları falan buradan yapıyorsunuz herhalde. Fasulyeler, ondan sonra şeyler.
Ben pek fazla bir şey yapmıyorum da işte.
Patlıcanı.
Yapanlar yapıyor.
Evet. Şimdi burası sizin ev. Abimiz nerede? Abimiz az önce balkondan gördüm. Yine asmalarımız. Çok güzel bir evimiz. Evet abi, nasılsın? Bu tarafa alalım seni. Abdest mi aldın? Saati maati falan çıkartmışsın. Gel. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim, Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne kadar neşesiz böyle. Her zamanki haliniz.
Ya burada insan neşeli olmaz mı? Şurada hayatı görüyor.
Vallahi asmalı köşk vallahi güzel oldu.
Burası Asmalı Köşk.
<laughs> İsim nedir?
Mehmet Şimşek.
Evet Mehmet abicim, şimdi biz hanımla konuştuk. Sen İstanbul'dan buraya yazları geliyormuşsun.
Evet. Ben 4 tane evladım var, elinizden öper.
Allah bağışlasın.
Biri mali müşavir. Onun küçüğü kız lise öğretmeni. Onun küçüğü olan Zeytinburnu'nda esnaf. Onun küçüğü kız Remziye Şimşek avukat.
Ne güzel. Hepsini okuttu.
Evet, biz artık diyorum ki ben artık bedel ödedim İstanbul'a. Ben şey doldurdum. 40 sene mi verdim İstanbul'a? 50 sene mi İstanbul'a?
Oo, çocuklar okusun büyüsün diye.
50 sene mi? 14 yaşında gittim. 50 sene İstanbul'dayım. Artık burada istirahat edeceğim dedim.
Edi ile Büdü geldiniz.
Evet.
Ondan sonra çocuklar yazın falan gelirler mi buraya?
Gelmez olur mu? Burası işte buraya gelemez mi ya? Dört gözle bekliyorlar.
Çok da güzel yapmışsın evi böyle, şu cumbası dışarıda, balkonu şeyi falan.
Tabii tabii. Tabii tabii her şeye tabii.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Şeyi mi topluyordun, asma mı topluyordun, ne topluyordun?
Ben mi?
Yaprak mı topluyordun, merdivende koymuşsun oraya.
Bak ben bak şöyle bir şey bak. Her şeyi değerlendiren bir kişiyim ben.
Hı.
Şu gördüğün çatı var ya.
Evet.
Çatının yağmuru hiçbir boşa gitmiyor. Çattan böyle boru böyle asmanın dibine geliyor. Bak maşallah asma görüyor musunuz? Yaz kış suyunu alıyor.
Maşallah.
Şimdi orada bir asma var. O suyunu alamıyordu.
Hı.
O da alması için yeni boru hazırlaştı. Bak tesisat onu hazırlıyordu. Boru çekiyor buraya.
Sen boş durmuyorsun yani maşallah.
Boş duruyorum aşağıda ağaç falan diktiler aşağıda.
Karadeniz'in köyleri gibi burası.
Evet. Toroslar da işte.
Değil mi?
Toroslar, Toroslar.
Toroslar gibi şöyle baktığımız zaman daha...
Evet.
Valla burada insan üşür daha. Sen belli zaten üşüyorsun herhalde, kazak mazak giymişsin.
Yok. Üşümez olur mu? Üşümez olur mu? Ben geçen de bypass oldum. 5 damar değişti geçen sene de.
Geçmiş olsun. Allah'ım şifa versin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi benim sobam kurulu orada.
Sobayı da yakıyorsunuz mu akşamları?
Tabii yakmaz olur mu? Kuzine sobamız var.
Üstünde sahurda falan ekmek.
Olmaz olur. İşte fırın var, patates kebabı yapıyoruz.
Oo. O zaman sahurda sendeyiz.
İşte bu iftara da bekleriz, sonra da bekleriz.
Allah razı olsun. O patatesleri falan atacaksın içine, soğanları atacaksın.
<laughs> Evet, mutlaka.
Oh ne güzel olur. İftarınız, sahurunuz falan ne güzel geçiyordur şimdi.
Tabii tabii tabii.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
He. Ben de teşekkür ederim.
Evlatlara falan bir selam göndermek ister miyiz?
İstemez miyim?
Gel ablacığım sen de evlatlar çocuklar bir görsün şöyle bir anneyi babayı. Ha? Uzakları yakın ediyoruz.
Hepsine sağlıklı, başarılı günler dilerim. Hepsine. Şimdi müsait olsa da biz size ikram yapmayı çok istedim ama inşallah bak söz veriyorum. Bayramdan sonra gelin size istediği şekilde ben bir ikram yaparım.
Allah razı olsun.
Kavurma dahil. Benim prensibim bu.
Allah razı olsun.
Yani kavurma dahil.
Tamam geliyoruz. Burayı da not edelim.
Tamam mı?
Burayı da not ediyoruz.
Not edin. Ben size buraya Bozkır'dan özel olarak kavurma yapacağım. Burada kavurma. Aşağıda benim şeyim var. İşte orayı çekin. Şömine var böyle.
Çekelim. Onu da çekelim.
Ocaklı çekelim.
Onu da çekelim.
Çekelim.
Teşekkür ederiz size de.
Ben teşekkür ederim size.
Evlatlara selamlar gönderiyoruz.
Hepsine selam gönderiyorum. Öpüyorum hepsini.
Neneciğim nasılsın?
İyi iyi.
Nereden gelirsin? Nereye gidersin böyle?
Evim yukarıda da. Bir de böyle.
Ha. Şöyle bir ne yapıyorlar bunlar diye bir bakmayayım geleyim dedin.
<laughs> Yardım verecekler dedim muhtar da.
Ona geldin. İsmin nedir?
He, İmmi Koçak.
Ümmü neneciğim kaç yıldır buradasın? Kaç yıldır bu köyde yaşıyorsun?
60 seneye geçti canım, kocam öldü, kızlarım gurbette, olanlarım İstanbul'da yalnızca oturuyor.
Sen yalnızca burada oturuyorsun.
He, kızın götürüyorlar.
Peki sen yazın burada kalıyorsun, kışın kızlara mı gidiyorsun?
Kızın. İçirince bay çok yakamandı, kafaya kaldırmasın uçu.
Ha.
İşte giderin. Ne yap?
Onun dışında neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor Ramazan ayın?
Bu sene tutamadım. Yalan söylemeyin. Ekmek yiyemedim, düşüverdim.
Allah'ım sağlık sıhhat versin inşallah sana. Rabbim şifalar versin inşallah sana.
İki aydan iki aya 500 lira alırım. Onu yatırtacaksın. Nerede tutayım, her yanımdan kadar.
Evet. Evet.
Dizim tutmaz, işleyin.
Allah'ım şifa versin inşallah sana.
İnşallah.
Peki bu köyde ne meşhurdur, ne ekilir, ne dikilir?
<laughs> Ben duramam fazla ayağımın üstüne şöyle oturacağım.
Gel gel seni oturtayım ben. Heh, gel.
Ne bileyim, ekin ekilirdi, ot işlerdik.
Ekin ekilirdi. Sen çok mu çalıştın gençliğinde?
Çok çalıştım da bu dizler ondan tutmasın.
O dizler ondan gitti.
Ev yaptık.
Ha.
Ver.
Dedem vefat edeli çok mu oldu?
3 sene oluyor.
Kaç yıl oldu?
3 sene olacak Ramazan'da.
3 sene oldu.
He.
Allah'ım rahmet eylesin inşallah.
Ama Veli Koçak mal çalışırdı.
Çok mu çalışırdı dedem rahmetli?
Ev yapardı işte, ne edelim, mal tutardık, mal satardık.
Oğlanlar götüreceğiz İstanbul'da da giderin, hastalarını verin, gel giderin.
İlla yerinde mi? İlla memleket, illa toprak.
Buraya iyi, buraya iyi. Ameliyat oldum, safra kesem yok. Çiçeği verin. Küçük oğlan bağırana oruç tutma paranı vereceğim dedi. Bir gün tuttum, düşüverdim, tayfalı verdim.
Evet.
5 lira verdim hep.
Tabii Rabbim de ona kolaylık sağlamış.
İnşallah, inşallah.
Ona da kolaylık sağlamış. Sağlık saat el verilince.
Yiyebilsem toktu da dedi.
Evet. Hı.
Az yiyeceksin, tez yiyeceksin dedi. İşte işleyelim.
Allah'ım şifa versin inşallah sana. Hayırlı Ramazanların olsun inşallah.
İnşallah.
Dua et bize, olur mu bol bol?
Çok çok hacı. Çok.
Allah razı olsun. Bir de bir el sallayalım mı hep birlikte? Çocuklara falan, torunlar izliyordursa el sallayalım mı?
İnşallah
Hadi el sallıyoruz bizler bu güzel köyümüzde.
ikizlerim var iki.
İkizlerim var. Onlar neredeler?
İstanbul'da.
İstanbul'da. O zaman İstanbul'a selam gönderelim mi?
He, İnşallah hamı zaman selam gönderin. 18 sene olmadı da işte Allah'ım kekiz verdi. Biri Ümmü Gül, biri Vel Muhammed. <laughs> Biri bedeler, babalarının biri benim. Hadi işleyin. Allah verenlere çok versinler.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah razı olsunlar işleyin. Ne yapayım? Kızımın biri şehirde Konya'da.
Onlar gelir giderler.
Geçen geldiler ekmeğimi eyleyiverdiler, sobayı silktiler, evler kaldırıverdiler. Kömürümü çekiverdiler, hükümet de kömür verdi.
Allah razı olsun.
İşleyin. Bir şeyim olursa şu lokmana çevirdirin, tuz alıver, şunu alıver, maaşımı alıver. Yeter işleyin, 500 lira ver hükümet ayda.
Allah bereket versin. Sağ olasın. Teşekkür ederim sana. Sevgili izleyenlerimiz, bizler bu güzel köyümüzde sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi Karacahisar köyümüzde Mehmet abi değil mi? İsim neydi?
Mehmet Ünen.
Mehmet Ünen.
Evet, Mehmet abimizle birlikteyiz. Mehmet abi nasılsın?
Şükür Allah'ıma.
Nasıl geçiyor Ramazan ayın?
Çok güzel.
Neler yapıyorsun?
Bunda
Bize bir anlatır mısın? Yani bu köyde geldiğimizde neler yapılır?
vallahi burada her şey yapılır. Geldin mi pikniği de yapılır. Yani geldiğinize değer yani kısacası.
Peki şöyle yoldan geldik biz böyle Ramazan dışında. Şöyle dedik, acıktık, hiçbir şey yemedik, içmedik dedik.
Herkes o sizi güler yüzle karşılar. Eksiğiniz varsa karşılar. İkramını da yapar.
Karnımız doyduktan sonra da bir kalacak yerimiz yok dedik. Ne yapar Mehmet abi bu köyün halkı?
<laughs> Vallahi onu da hallederiz.
Kalacak yer de var.
Onda da.
Onu da her şeyiniz hallolur.
Yani burada istediğimiz kadar kalabiliriz.
Tabii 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 süresiz.
Peki buranın nesi meşhur? Hanımlar neler yaparlar?
Vallahi burada eskiden Böyle işte dediği gibi ona keşli ekmek
Keşke ekmek, patates ekmek.
Keşli ekmek.
bir de
Keşke
Saç böreği.
şu, ne derler? Saç böreği.
Saç böreği.
Yufka ekmeği ikiye katlıyor. İçine ikiye katlıyorsun yufkayı. İçine hanım anlasın, daha iyi anlatır abi.
Ona bir nevi de gözleme
Vallahi abi sen yapıyorsun sanki evde şeylere. Nasıl yapılır keşli ekmek?
Keşke ekmeğin içerisine
gözleme diyorlar ona, gözleme.
Keşkek
peyniri, soğanı, maydanozu, yeşilliğini karıştırırsın. Hamuru açıp ikiye arasına koyup ikiye katlayıp saçta pişiriyorsun.
O görmüş olduğun somunu de sadece koyuyorsun.
Ha, somunda saçta
Saçta, saçta, saçta
Saçta pişiyor,
pişireceksin.
pişiriyor.
saçta.
Patatesli ekmek,
Keşli ekmek.
Ha,
Evet,
patatesli ekmek.
gözleme diyorlar ona.
bildiğimiz gözleme gibi.
Gözleme he.
Onun dışında hanımlar neyi güzel yaparlar Mehmet abi?
Vallahi işte bura her türlü yemek.
Patatesli ekmek yapılır.
Patates ekmek. Oo, hepsi yapılır yani. Hemen hemen hepsi yapılır.
Evet evet.
Şimdi Karacahisar'ın gülü.
Benim.
Benim hemen Kamil talip oldu. Evet, bir alkış yok mu Kamil'imize? Kamil'cim nasılsın?
İyiyim.
Neredeyiz biz bugün, hangi köydeyiz?
Karacahisar'dayız.
Harikasın. Sürekli ben bir yanlış söylüyorum. Beni hemen Kamil düzeltiyor. Karacahisar'dayız diye. Kamil neler yapıyorsun? Biraz anlatır mısın bize?
Gezerim.
Kaç yaşındasın?
23.
Kaç yaşında Mehmet abi?
33.
33 yaşındasın.
33.
Neler yapıyorsun?
30.
Geziyorum derken nereleri geziyorsun şöyle bir?
Geziyorum. Dağlara gidiyoruz.
Dağlara.
Aygır hadi.
Aygır'a, Aygır'a.
Aygır Şelalesi'ne gidiyorsun.
Aygır Şelalesi'ne.
Peki gittiğinde bizde bir çağır ya, bizde bir gezdir.
Çağırıyız, çağırıyız.
Nasıl gidiyorsun? Yürüyerek mi gidiyorsun?
Yürüyerek gidiyorum.
Uzak değil mi ya?
Uzak uzak.
Başka neler yapıyorsun?
Geziyorum.
Anneme bakıyorum.
Anneme bakıyorum.
Anneme bakıyorum.
Annen rahatsız galiba değil mi biraz?
Rahatsız mı?
Evet. Peki sen bu hayatta en çok kimi seviyorsun?
Köyü seviyoruz.
Başka? Bir de az önce diyordun en çok kimi seviyorsun?
Mustafa abi.
Annem.
Bir de anneni mi çok seviyorsun?
Annemi seviyorum.
Evet Kamil, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir daha en kısa sürede gelelim biz.
Gelelim.
Buyurun gelin de, buyurun diye.
Buyurun gelin.
Geldiğimizde gezdireceğim mi? Söz veriyor musun?
Gezdiriyoruz.
Tamam, Aygır Şelalesi falan birlikte gidelim.
Gidelim.
Takalım şapkalarımızı, başımıza da güneş geçmesin.
Geçmesin.
Takalım güneş gözlüklerimizi.
Güneş gözlüklerimizi
Tamam.
Takalım, şapkalarımızı takalım.
takalım.
Ondan sonra Aygır Şelalesi'ne doğru gidelim.
Kamilciğim orada komşunun tavuklarından birini alacaksın, keseceksin.
Aygır Şelalesi. Alacaksın.
Sibel ablamıza iftar yemeği vereceksin.
Ha, ikram
Tamam mı?
Vereceğiz.
edeceğim, ikram edeceğim.
İnşallah. Hayırlı olsun Kamil.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Muhtarım, esas size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu güzel manzarası olan ve güzel insanlar olan köyümüzü izleyicilerimize buluşturma fırsatınızı verdiğiniz için neler söylemek istersiniz son olarak?
Valla ben de size teşekkür ederim. Gezip gelip gördünüz bu güzellikleri herkese ekranlarda göstereceksiniz. Size bunun için Konya TV ailesine ve sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah yine görüşürüz.
Evet, inşallah bizler Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerimizin getirmiş olduğu paketleri sizlere verdik, teslim ettik.
Evet. İnşallah tabii sağ olun. Teşekkür ederim. Çelikkayalar Market'i de özellikle buradan teşekkürlerimi sunarım yani.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki, buyurun abi.
Konya 42'de geçen bir ay önce mi?
İsmini unuttum da Hayruddin Bey. Konya Büyükşehir Belediye Hastanesi'nde ben ameliyat yapan doktor röportajını izledim. Ona da çok selamımı söylüyorum.
O zaman doktorlarımıza da selam gönderelim.
Her doktora, hep spikerlere, spikere.
Herkese selam gönderiyoruz o zaman.
Hepsine. 22'nin, 42'nin bütün spikerlerini devamlı izliyorum ben, yorumlarını falan.
Çok teşekkür ederiz.
Ona bir selam söylerse.
Evet, televizyonu gerçekten yerinde gördük. Abimiz Kanal 42 izliyor.
Gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi?
Evet, izliyor yani.
Gördünüz.
Açar açmaz o geldi.
Evet, izliyor. Şimdi hep birlikte bu güzel köyümüzden el sallayarak programımızın da böylelikle sonuna gelmiş oluyoruz. Bizler programımızı Karacahisar köyündeki bölümünden sonuna gelmiş oluyoruz. Şimdi de Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinin bakalım hangi şubesine gidiyoruz ve indirimlerle sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, programımızın bu bölümünden herkese tekrar merhabalar. İndirimin adresi Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinde sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Bugünkü programımıza şöyle mis gibi havasıyla Lale Bahçe şubemizdeyiz ve günün indirimleriyle sizlerle buluşmak üzere içeriye doğru ilerliyoruz. Evet sevgili izleyenlerimiz, dedik ya Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerine bomba indirimler sizlerle buluşmaya devam ediyor. Bugün günün indirimlerini almak üzere Lale Bahçe şubemizdeyiz ve yanımızda da mağaza müdürümüz Hasan Bey ile birlikteyiz. Hasan Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, iyi misiniz? Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Yine güzel mağazalarımızdan bir tanesi. Yine böyle yoğun, kalabalık yaşanan mağazalarımızdan bir tanesi.
Çok yoğun maşallahımız var.
Özellikle bu bölüme bayıldım ben. Yani pazar alanı gibi, pazar yeri gibi.
Zaten biz Çelikkayalar olarak çok önem verdiğimiz bölüm manav bölümü. O yüzden tecrübeli arkadaşlarımıza çok güzel tezgahlarımızı yapıp müşterinin hizmetine sunuyoruz. Ve bundan da son derece mutluyuz.
Evet, merhaba, nasılsınız?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Vallahi çok iyiyim dediniz ya. Aa, Ramazan geçen yıl nasıl hızlı geçti, bir daha tekrar buluştuk dedik.
Evet, geçen yıl sanki daha dün gibiymiş gibi ama bugün daha güzel.
Yani.
Yine geldiniz, yine hep beraber buradayız. Yine bir Ramazan'la beraber. İnşallah Allah'ım yine tekrar Ramazanlar nasip eder hep birlikte beraber.
Peki Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerinde Ramazan nasıl geçiyor?
Ramazan her yıl olduğu gibi Çelikkayalar'da çok coşkulu, çok heyecanlı, gördüğünüz gibi yoğun, tempolu, hızlı bir şekilde devam ediyor. Gayet de güzel. Müşteriler bu marketlerimizi bu şekilde doldurduğu müddetçe biz de mutlu oluyoruz. Onlar mutlu olunca biz daha mutlu oluyoruz.
Evet, burası Lale Bahçe yolu üzerine bulunan şubelerimizden bir tanesi.
Evet, aynen öyle.
Evet. Her bölgemizde var zaten. Özellikle bu bölgede de artık yerleşme fazlalaştığı için ihtiyaç olan bir bölgeydi.
Kesinlikle ihtiyaç olan bölgeydi. Böyle bir düşüncemiz oldu. Buraya geçen yıl açılan mağazamız bu yıl daha çok rağbet görmeye başladı. Şu an işlerimizden de Ramazan'dan çok memnunuz.
Hı hı.
Allah kolaylık versin. Peki mağazamız kaça kadar açık Hasan Bey?
Mağazamız gece saat 11.30'a kadar açık, 23.30'a kadar açık.
Çok güzel. Ben özellikle diyorum ki her programlarımda şöyle evde bir ihtiyaç var. Acaba marketler açıktır demeyin. Çelikkayalar Alışveriş Merkezleri 23.30'a kadar sizlere hizmet vermeye devam ediyor. Tam teravih namazı sonrası bile yetişir herkes.
Tabii kesinlikle.
Evet. Şu görsellikle sevgili izleyenlerimizi buluşturalım. Bizler de bakalım, indirimler bomba gibi değil mi Hasan Bey?
Mükemmel indirimler var. İsterseniz indirimlere doğru gidebiliriz.
Evet, indirimlerimiz çok fazla.
Evet. Hem çok güzel fiyatlar var hem de Konya'da tek fiyatlar var bize. Çelikkayalar şubesi olarak hem özel fiyatlar hem de Konya'da tek fiyatlar var.
Evet, bizler sadece süremiz dahilinde indirimlerimizi ekranlarınıza getiriyoruz. Ama tabii ki mağazaya geldiğinizde o indirimi fark edeceksiniz sizler de. O zaman hep birlikte indirimlere doğru ilerleyelim.
Evet, indirime doğru gidelim.
Evet. Evet, Ramazan sofralarının olmazsa olmazı tabii ki mısır özü yağımız. Özellikle biz mısır yağlarını tavsiye ediyoruz.
Evet.
Uzmanlar da aynı şekilde. Ve müthiş bir indirimimiz var Hasan Bey.
Cömert 5 litre mısır yağında mükemmel bir fiyat var. Şu an Konya tek fiyat 23,45.
23 lira 45 kuruş, gerçekten de müthiş bir fiyat. Özellikle şöyle Ramazan sofralarında bir yağımız da eksik de hani şöyle bir gidelim yağ alalım diyenler varsa cömert kalitesiyle 5 litresi 23 lira 45 kuruş. Evet, şimdi de sofraların vazgeçilmezi, özellikle sahur sofralarının vazgeçilmezi besin kaynağı, protein kaynağı yumurtamıza devam ediyoruz. Evet. Kazım Bey, müthiş bir indirimimiz var.
Aynen öyle. Hafta sonu devam ettiği gibi şu an hala bu fiyat devam ediyor. Baranok yumurta medium 30'lu 5.95 şu an.
Evet, gerçekten müthiş bir fiyatımız. Diyoruz ki özellikle böyle hani ben çok açlık hissediyorum diyenler varsa muhakkak sahurlarda yumurta tüketsinler, değil mi Kazım Bey?
Aynen öyle. Özellikle sahurda yumurta tüketmelerini istiyoruz. Hem tok tutuyor hem de susuzluğu gideriyor. Protein bakımından da zengin olduğu için açlık hissi olmuyor.
Özellikle Konya'da şu şebitler ne meşhurdur, yufkalar.
Aynen öyle.
Aman Allah'ım, haşlayın, sıkma yapın, değil mi? Yapıyor musunuz?
Özellikle aynen öyle.
Yer misiniz?
Ben evimde yiyorum, yapıyorum. Buranın kesimi de özellikle Lale Bahçe konumu olarak bu şeylere meyilli. Şebidi, yufkası, sıkmasını genelde yapıyorlar. Özellikle sahurda yemelerini de tavsiye ederim. Hem yeşillik de yanında çok güzel olur.
Oh ne güzel.
Konya'mıza özel bir şey.
Evet, çok güzel. Şöyle yumurtayı açacaksınız, içine koyacaksınız.
Çok evet.
Düreceksiniz, yiyebildiğiniz kadar yiyin.
Aynen öyle. Patatesi de unutmayalım yanında.
Patates, evet, haşlanmış patates.
O da güzel.
Sizden daha menüler çıkacak bakalım.
Böyle devam et.
Haşlanmış patates. Bir de gittiğim köy çekimlerine tahin diyorlar.
Tahin de çok güzel oluyor. Gerçekten pekmezle susattıklarını söylüyorum ama hiç de öyle bir şey yok. Ben kendim gece sahurda tahin pekmez yiyorum, tüketiyorum. Hiç susatma hissi vermiyor. Aksine tokluk hissi veriyor. Hiç acıkma gereği duymuyorum.
Evet. Yani gerçekten gerçekten de öyle.
Herkese tavsiye ederim. Güzel.
Özellikle tahin konusunda ben de tecrübelerimi paylaşabilirim. Evet, baronok yumurtamız indirimde ve tüm Çelikkayalar şubelerimizde
Aynen öyle. Tüm Çelikkayalar Şubesi'nde şu an hafta sonu fiyatı devam ettiği gibi medium yumurta baronok 5.95.
5 lira 95 kuruştan satın alabilirsiniz.
Evet Kazım Bey, tabii ki indirimler devam ediyor. Yine müthiş bir indirimimizle devam ediyoruz.
Evet, Milo 32'li Çelikkayalar'da şu anki fiyatı sadece 14.95.
14 lira 95 kuruş 3 kat ve 32 rulomuz.
Aynen öyle. 3 katlı 32 lirolumuz Milo tuvalet kağıdı 14.95.
14 lira 95 kuruş tüm Çelikkayalar alışveriş merkezlerinde geçerli bir fiyatımız. Sevgili kameramanım, şöyle bir kuru bamyaların arasında bizi bir görüntüle. Konya'mızın vazgeçilmezleri. Kuru bamyamız şöyle. Bunlar tabii satılık değil mi Durmuş Ali abi?
Evet, evet.
Evet, şöyle dizi dizi insanın boynuna takıp gezesi geliyor. Tabii ki ben şimdi Durmuş Ali abi bununla ilgili bir anım var. Bir komşum bana dedim ki ben bamya çorbası yapmayı bilmiyorum. Sağ olsun Melek abla sen dedi bir bamya al ben sana yapayım dedi.
Evet.
Ben de markete gittim. Melek abla kaç kilo alayım dedim.
Kaç kilo? 100 gram.
O da dedi ki aynen kilosuyla onun düğün pilavı çıkıyor, yemek çıkıyor, davetler çıkıyor dedi.
Yani
Yani şu kadarlık bir kısmından 100 gram sanırım bu aşağı yukarı.
100 gramdan 150 gram
Evet 150 gram. Böylesinden bir çorbamız çıkıyor.
fazlasıyla çıkar yani.
Fazlasıyla çıkıyor. Tabii daha bunun işte soğanımız, etimiz giriyor. Hani siz olun benim gibi bilmiyorsanız şöyle kocaman 1-2 kilo almayın. Zaten kilosu zaten bunun çok para.
Evet. 109 lira.
109 lira benim gibi böyle kaç para olduğu önemli değil.
109.
Fazla kilosunu alırsanız bunun çoğu, gerçi evde saklarlar, muhafaza ederler.
Evet. Yok, bozulacak bir şey değil yani.
Bozulacak bir şey değil ama böyle az az almak gerekiyor.
100 gram.
Durmuş Ali abi nasılsın?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Yine Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerimizin müthiş şarküteri bölümünün bu görselliklerini sizlerle buluşturuyoruz. Tabii ki lezzetlerini tatmak isterseniz iftardan sonra gelip tadına bakabilirler.
Bakabilirler her türlü yani tatlarını bakabilirler. Bakmadan da alabilirler yani. Şöyle.
Evet, özellikle iftardan önce gelenler varsa tabii ki bakamaz ama iftardan sonra gelenler için bu misket peynirlerimize bayılıyorum.
Tabii. Misket.
Çok güzel gerçekten de. Şimdi küflü peynirlerimiz olsun, tam yağlılarımız, yoğurdumuz, tereyağımız, artık yani aklınıza şarküteri anlamında ne gelirse Çelikkayalar'da fazlası var. Şimdi Durmuş Ali abi bir indirimimiz var sanırım.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Umut köy peyniri 7.90.
7.90 müthiş bir fiyatımız.
Evet. Evet.
Çok lezzetli.
Umut köy peynirimiz gerçekten çok güzel. Ben de daha öncesinde test etmiştim.
Tam yağlı, güzel yani.
Tam yağlı. Köy peynirimiz ne kadardı?
7.90.
7.90'a tüm Çelikkayalar'da geçerli mi?
Geçerli.
Evet, tüm Çelikkayalar alışveriş merkezlerinin şubelerine geçerli bir fiyatımız. Durmuş Ali abi, tabii ki indirimler Çelikkayalar alışveriş merkezlerine bitmiyor ama bizlerin maalesef bugünlük programımızın süresi bitti. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Sizlere de teşekkürler ederiz. Bizleri tanıttığınız ettiğiniz için Çelikkayalar'a çok teşekkürler.
Bize çok teşekkür ederiz.
Bu mağazalar yani hep indirimde. Daha ne nasıl konuşalım?
Çok teşekkür ediyoruz Durmuş Ali abi. İndirimin adresi dedik. Çelikkayalar Alışveriş Merkezlerine sadece bizler süremiz el verdiğince ekranlara getirmiş olduk. Ama tabii ki diğer indirimlerimiz sizlerle buluşmaya devam ediyor. Bizler böylelikle bugünlük programımızın sonuna geldik. Yarın bakalım hangi köyde ve hangi şubemizde sizlerle buluşuyor olacağız. Yarın görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.